Özür dilesem mi acaba? Ya da yok ya, ne dileyeceğim? Haklıyım ki ben. Hem şimdi özür dilersem durduk yere haksız duruma düşerim. Biz neye tartışmıştık la? Ha, klozet kapağı. <laughs> Oğlum konu oradan nasıl bana ilgi göstermiyorsuna geldi la? Aa, geçen de o açık bırakmıştı. Hatta göstermiştim bak açık bırakmışsın diye. Ulan be, keşke söyleseydim o sıra, aklıma gelmiyor ki. Dur ben bunu not alayım da unutmayayım. Tekrar tartıştığımızda söylerim. <laughs> Hakkın yoktu. Ha, ha, ha sen de mi geçeceksin? Dur şöyle arkamı dönüp dokunmadan geçeyim de rahatsız olma. Neymiş efendim? Küsüyormuşum. Bir kere ben küsmüyorum. Olaylara karşı tavrımı koyuyor. Ama keşke yemekten sonra koysaydım. <laughs> Artistlik yapıp yemeyeceğim dedim de. Oğlum midem kendini sindirmeye başladı. Şuna bak nasıl da yiyor. İnsan biraz ısrar ederdi ya. O ne? Neye gülüyor o kadar? Ne izliyor ki? Ha, ben onu izledim. O kadar komik değil ki bir kere. Konuşsam mı acaba? Gerçi ne konu açacağım ki? Böyle durumlarda hep saçmalıyorum oğlum ben ya. Geçen sırf barışmak için bir beş motorların aslında bir beş değil bir dört yüz doksan olduğunu söylemiştim. Ne alakaysa. Of, çok sıkıcı. Bu da iki saattir içeride kimle konuşuyor acaba? Neyse bir su içeyim, ayağına gideyim de dinleyeyim. <laughs> Şuraya biraz oturayım bari. Ama başka yerlere bakayım. Göz göze gelip de konuşma. Nereye gitti la o? Tülay, seni çok seviyorum. Pişmanım, dön geri gel.